Başkanım abdesti aldım.
Allah kabul etsin.
Namazı kıldıracaksın. İnşallah evvel sonra.
<laughs> Sağ ol.
Ne demek istediğimi anladın.
Anladım, anladım.
Vallahi çok memnun kaldım size tanıştığımıza.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Hemşerimsiniz.
Ne mutlu bana.
Yani teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Başkanım şükür kavuşturana size sarılmayı ne kadar çok istedim.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederiz.
İnşallah yine kazanacaksınız İnşallah kazanacaksınız.
İnşallah hep birlikte kazanacağız.
İnşallah yine kazanacaksınız.
Sizlerle birlikte.
Ben 20 senedir AK Parti'ye veriyorum ama geçen sene de İmamoğlu başkanıma verdim. Bu sefer sana vereceğim.
İkili, ikili, ikili. Mahcup etme, ikili.
Bu sefer.
Tamam.
Ekrem Başkanım hoş geldiniz.
Hadi.
Resim çekebilir miyiz?
Eyvallah, sağ ol. İyi günler, bereketli olsun gününüz.
Hoş geldiniz dedim. İyi misiniz?
Çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Şöyle duanız yeter bana yani.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Başka bir şeye ihtiyacım yok.
Daha iyi olacak inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol anne.
Kolay gelsin.
Başkanım inşallah yeniden yine yeniden.
Sağ ol anne. Teşekkür ederim.
İnşallah ümit ediyorum ki Türkiye geçmişteki Atatürk dönemindeki günlerine gelecekte kavuşacak.
İnşallah, inşallah.
Varlığınız bize güven veriyor.
Çok naziksiniz. Ne mutlu bana.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Saygılar.
Sağ ol başkanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasıl?
Hoş geldiniz.
Ne mutlu bana. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun. İşler kolay gelsin.
Emekli öğretmenim.
Ay sağ olun öğretmenim. Ellerinden öperiz.
Sizi çok seviyorum.
Sağ olun. Ne güzel, ne mutlu.
İnşallah başımızda olursunuz.
Öğretmenin sevgisini alan öğrenci sırtı yere gelmez.
Gelmez, gelmesin zaten.
<laughs> Tamam. Öpüyoruz ellerinizden.
Sizi çok seviyorum valla.
Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol anneciğim.
İnşallah her şeyin en iyisi olur.
Sağ ol anneciğim.
Her şeyin güzel olacak.
Güzel öğretmenim benim. İyi ki varsınız. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. İyi günler abi.
Toplantınıza geleceğim.
Onur duyarım. Onur duyarım. Anneciğim nasılsınız?
İyi günler.
İyi misiniz?
Teşekkürler.
Sağ olun. İyi, iyi pazarlarınız olsun.
Biz de pazarda gördüğümüzde size memnun olduk.
Sağ olun.
İnşallah bu sefer güzel çalışır.
İnşallah başkanımızla birlikte. Hayırlı işler.
Bilgi verdireceğim.
Başkanım pazarı sen mi pahalandırdın? Yok.
Ben nereden kurban olayım?
Sen değilsin. İftira. İftira atıyorlar.
Zamları hepsini atıyorlar, yalan konuşuyorlar.
Şimdi duydum, şimdi duydum.
Allah yardım, Allah yardım.
He, sen bir tanesin, bir tanesin sen.
Pazarcılar diyor tezgaha baksın, tezgah siz mi bakacaksınız?
Ya ben
Baştakiler bakacak.
Vallahi.
ne yapayım? Mazotu ben mi arttırıyorum?
Ha evet.
Gazı ben mi
Hayır, hiç sen
Ben
arttırıyorum?
bir yerde yoksun.
Dövizi ben mi çıkartıyorum?
emekliyim, 10 lira alıyorum, çalıştım alın terim.
Enflasyonu ben, maaşı ben mi belirliyorum?
10 lira.
Sen yok bir yerde, sen yoksun.
Sağ ol anneciğim. Sağ ol.
Alacağız hocam, ben
Her şey olursa
Sen bizim kalbimdesin.
Sağ ol anneciğim.
Sen benim
hemen sizin üzerinize.
Teşekkür ederim.
kalbim.
Var ol, var ol annem.
Üzerinize
Sağ ol.
Vallahi billahi. Ay yavrum benim.
İçimi ıslattın. Dua.
Ben seni gördüm ya.
Teşekkür ederim.
Çamur atmak o kadar kolay ki başkanım.
Ay Allah.
Hemen
Öyle.
Şimdi geliyoruz, diyor ki pazarı pahalandı gel.
atıyorlar. Pazarı bağlan baksın diyor.
Olmaz.
Pazara niye siz bakasınız?
Onun
Ben
Siz mi baştasınız?
için kavga yapıyorum, kavga yapıyorum.
kurban olurum sana.
Kavga yapıyorum.
Senin tatlı dilin yeter.
Olmaz.
Geliyorsunuz, hayırlı inşallah.
Aman aman ıslandım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Gel anneciğim, gel gel. Gel.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Islanma, gel. İyiyim, sağ ol.
Cumhurbaşkanı layık.
Gel.
İnşallah, inşallah.
Açalım ya.
Başkan olacaksın.
<laughs> Güzel olacak her şey.
Senin güzelliğin yeter.
Sağ ol anneciğim.
Güzelliğin yeter.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ay ben görmedim bunu.
Sağ ol, teşekkür ederim. Gel.
Kurtar bizi, kurtar.
Sağ ol.
Kurtar. Teşekkür ederim, sağ ol. İnşallah hayırlı olur.
Teşekkür ederim.
Sen ne güzel annesin böyle.
İyi misiniz?
Sağ olun, iyiyim, çok iyiyim.
Biraz üşüdünüz.
Üşüdüm, evet.
Yapacağım bir şey var mı anneciğim?
Yok, yok. Sağ olun.
Kurban olurum. Duanız yeter.
Eşine çok selam söyle, annene.
Ay ileteceğim, ileteceğim, ileteceğim anneciğim.
Ondan sonra İnşallah seni göreceğiz.
Var olun. İnşallah. Sağ ol anneciğim. Sağ olun, var olun.
Dua ediyorum sana.
Teşekkürler. İyi günleriniz olsun. Sağ olun.
Başkanım, burada bir güzel kızımız var.
Merhaba efendim ben.
Merhaba kuzum. İyi misin? Oy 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 oy. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Başarılar dilerim kızıma. Çok başarılı olsun. Büyüyünce İstanbul'a belediye başkanı olsun.
İnşallah.
Olsun tabii. Kızlarımız çok başarılı olsun inşallah.
Amin. İnşallah.
Allah bağışlasın. Sağ olun.
Başkanım arkanızdayız.
Allah razı olsun.
Çok eski AK Partiliyim ama bundan sonra CHP.
Eyvallah. Size layık olacağım.
Başkanımın da Alaaddin Başkanımın arkasındayız.
Sağ olun efendim.
Sağ ol kardeşim.
Nasılsınız? Sağ olun.
Sağ olun.
Abim gizli hayranım galiba. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, Allah'a şükür.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun.
Hemşerimi yakalarım uzakta. Hiç kaçamaz gözümden.
Evet. Tamam.
Bak ona göre.
<laughs> Allah'a emanet olun.
Ona göre sakın sinme aşağı, görürüm seni.
Sağ olun.
Gerçekten hoş geldin, sefa geldin Paşabahçe'ye. Şimdi ben camiye Diyanet'in toplantısına gidiyordum, sohbetine. Alaaddin Bey merhaba.
Ne güzel.
Çalışacağız inşallah.
İnşallah. Beraber kazanacağız.
Vazgeçmeyin.
Yok yok asla.
Biz sizinle beraber güzel şey yapmayı, iyi şey yapmayı, hep beraber el ele olmayı, kim ne derse desin dini asla alet etmeden dini de öğrenirim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Herhalde, herhalde.
Şu an camiye gidiyorum dediğim gibi ama beraberiz.
Ne güzel. İnşallah.
Seviyorum, adaletinize inanıyorum.
Onur duydum.
Lütfen vazgeçmeyin, lütfen.
Sağ ol. Asla, asla.
Sen benim kardeşim gibisin.
Ne aynen öyleyiz. Sağ ol, asla.
<laughs> Kesinlikle.
Çok naziksin.
Alaaddin Bey'i zaten vaktinde evimde ağırladım.
Ne güzel.
Annemin evinde ağırladım. Tekrar aynı şekilde yol güzelliği yapalım.
İnşallah. Yüreğinize sağlık. Sağ olun.
Sizinle beraber o güzellik. Rabıta denen bir şey vardır.
Bize de dua edin. Aynen öyle.
Yürekten hissetmek, yüreğimden hissediyorum.
Ne mutlu bana.
Lütfen vazgeçmeyin. Lütfen.
Asla.
Seviyorum sizi. Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz ya Beykoz'a.
Sağ olun. Onur duydum.
Lütfen bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle ablacığım.
Eğer şu Beykoz'u alırsak evime gelmezseniz gönül küskünlüğü yaparım.
Saygılar. Sağ ol sizlerle. Evet. <laughs>
Lütfen not edin, gönül küskünlüğü yaparım.
Söz veriyorum.
Bu söz başkana emanet.
Gönül küskünlüğü yaparım.
Tamam.
Alırsak.
Tamam, bu
Mutlaka alacağız. Birlikte başaracağız.
Evet, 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 evet.
söz başkana emanet. Tamam mı? Tamam. Tamam.
Bekliyorum. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Güle güle.
Sana güveniyoruz başkanım inşallah.
Güzel anneciğim.
Kurban olurum senin yoluna, yataktan kalktım koştum oğlum.
Ay kurban olurum, sağ ol anneciğim.
Kurban olurum sana yavrum, dualarım seninle.
Teşekkür, sağ ol. Ay güzel annem benim. Ay güzel annem.
Her şey gönlünce olsun yavrum benim.
Ay sağ ol. Ay kurban olurum. Sağ ol.
Kurban ben senin yoluna öleyim öleyim.
Onur duydum. Sağ ol. <laughs> Güzel anneciğim senin.
Öleyim yollarına yavrum, yataktan koştum yetiştim.
Ay, ay sana kurban. Ne güzel.
Sen hayalinle yaşıyordum ben yavrum.
Ay sağ ol.
Şu oğlumunla bir resim çekim
<laughs>
Ben yardımcı
ha ne olur.
Tamam, tamam.
olayım anneciğim. Telefonunuzu alayım.
Ay güzel annem gel.
Onur sen çek at istersen.
Yataktan koştum geldim.
Ay sana kurban.
Kurban olurum sana yavrum.
Ay sağ ol. Gel.
Allah sen dualarımızın al, hiçbir şey olmaz.
Ay sağ ol anneciğim benim.
Ayağına taş dokunmasın senin canın yavrum.
Ay kurban.
Benim ne güzel dualar aldım bugün.
Evet, buyurun efendim.
Allah'ım ya Rabbim.
Kurban olurum sana.
Sağ olun.
Anneciğim başkanım.
Açık olsun, gönlümüz
Yavrum çok
Tabii.
sizinle.
teşekkür ederim. Sen dünya durdukça ömrün uzun olsun. Ayağına taş dokunmasın yavrum.
Ay güzel anneciğim. Sağ ol.
Yavrum, oğlum benim, güzel yavrum.
Sağ ol. Oy. Oy.
Bir oğlum var, ikinci oğlum.
Enerji doldum anneciğim benim.
Hoş geldiniz başkanım, hoş geldiniz.
Tamam. Tamam, tamam, tamam abi. Aslanım benim. Sağ ol. Teşekkür. İnşallah. Sen abi çok naziksin. Sağ ol.
Seviyor musun Ekrem Başkan'ı, seviyor musun?
Senin güzel yüreğine oh, çok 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 sağ ol.
Ne kadar seviyorsun göster bakayım. Böyle mi, bu kadar mı?
Sevgisi yeter onun. Hadi gel kuzum. Öyle mi? Harika. Çok sağ ol.